Tekrardan günaydın tatlışkolar. Hemen kısa bir şey olacak bu. Ben sanıyorum ki siz öyle öyle merak ediyorsunuz. İçten içten sorguluyorsunuzdur. Acaba tekrar gizli itirafları aldım. Size üçüncü kişiyi anlatsa veyahut da itiraf etse ne söylerdi acaba üçüncü kişi hakkında? Yani ne söylerdi acaba? Arkadaşlar şu aralar sana hiçbir şey söyleyemiyorum. Çünkü ben hazır değilim konuşmaya diyor. Nasıl konuşacağımı, nasıl söyleyeceğimi bilemediğim için, hazır olmadığım için diyor. Şu aralar sana hiçbir şey söyleyemem diyor. Yani konuşamam seninle diyor. İkinci bir kart düştü arkadaşlar. O kadar endişeliyim ki diyor. Ben bu üçüncü kişi hakkında da çok endişeliyim diyor arkadaşlar. Eğer ki diyor ben bununla tam böyle bir yola düşersem, yani yola gidersem, yenilikler yapmak istersem, acaba diyor onunla olabilir mi? Çok merak ettiğiniz için bir tane daha çekeceğim arkadaşlar. Çok merak. Yani ondan da emin değil. Okey? Onunla bir yola giderse, hani dedim ya ilk önce, yani az evvel video çektim. Onları da koyacağım. Onların devamı olabilir arkadaşlar. Yani demek istiyor ki ben bu kişiyle yola koyulursam acaba bir şey olabilir mi? Bir şey inşa edebilir miyim? Okey. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, gülmek zorundayım. Valla doğru mu yalan mı bilmiyorum ama ne diyor biliyor musunuz? <laughs> Ben o kadar diyor huzursuzum ki diyor. O kadar huzursuzum, içim dolu huzursuz, uykusuzum diyor. Kafamda bin bir tilkiler dolaşıyor diyor. Ve bazen aynaya baktığım zaman diyor kendimden bile diyor çekiniyorum kendime bakmaktan diyor. Yani ben fetbazım, ben <laughs> ne denir ona? Arkadaşım kendi kendini sevmiyor ki bu adam. Kendi kendinin yaptığından tiksiniyor ki aynaya baktığı zaman görmek istemiyor. Neler yaptığını biliyor, gayet bilincinde. <laughs> O sebepten içiniz rahat olsun arkadaşlar. Rahat olsun içiniz. Bir saniye ya. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. <laughs> Ne yapabilirim?
Başka ne demek istermiş? <laughs> Huzurumu arıyorum diyor. Huzurumu aramaktayım diyor. Ama size söylüyorum yani kendi kendine aynada bakmaya cesaret edemiyor. Neden? Yetersiz bakiye. Gayet farkında tatlışkolar. Hiç merak etmeyin. Bence siz rahat olun. O huzurunu bulacak mı, bulmayacak mı? Siz huzurunuzu bulmaya çalışın. Onu düşünmeyin. Okey? Öpüyorum sizi.